Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dış kaynak astsubay alımı, ASTASAK alımının e, alım süreci nasıl e, ilerliyor? E, burada ilana çıktığı andan kayıt kabul aşamasına kadar anlatacağım. Lütfen videoyu baştan sona dikkatli bir şekilde değerli arkadaşlar dinlemenizi tavsiye ediyorum. E, onu buradan baştan belirteyim değerli arkadaşlar. Çünkü videoların altındaki yorumların e, inanın yarısından çoğunun hani cevabı videoda var, tamam mı? Bundan dolayı değerli arkadaşlar lütfen videoyu baştan sona izleyin. Ee, daha sonra değerli arkadaşlar eğer sorunuz e, videoda cevabı yoksa bundan sonra yorumlar kısmına yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ee, öncelikle süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videolara beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi burada e, biliyorsunuz e, şu an başvuru yatırma süreci devam ediyor değerli arkadaşlar. E, astsubay alımı için Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve on yedi Ocak tarihine kadar da başvuru e, yatırma e, işlemleri devam edecek. Şimdi bana çok soru geldi. Hocam işte e, burada açıklamalar kısmında e, bir şey yazmıyor. E, daha sonra hangi tercihim geldi onu ben bilmiyorum diye. Ondan sonra diğer bir soru işte e, sadece ödeme e, yapmamız gerektiği yazıyor. Neye göre ödeme yapacağız gibi bir sürü soru aldım. Şimdi değerli arkadaşlar açıklamalar kısmında hiçbir adayın hiçbir şey yazmıyor, tamam mı? Bu birincisi. Yani birinci nokta burada açıklamalar kısmı herkeste boş. Bak boş. Şöyle sıfır yapalım. Herkeste boş yani açıklamalar kısmı. İkinci olay, tamam mı? Burada ön başvurunuz kabul edilmiştir yazması lazım. Tercihlerim kısmında, tamam mı? Ön başvurunuz kabul edilmiştir yazması lazım. İşte on bir Ocak, bakın buradaki anahtar kelime on bir Ocak'la on yedi Ocak tarihinde bu sınav ücreti olan üç yüz T L'yi ödemeniz gerektiği de orada zaten belirtiliyor. Bu ücreti yatıran adayların da değerli arkadaşlar, bakın bu tarihler arasında bu ücreti yatıran adayın da hemen üçe iniyorum burada. Aşağıda ödeme kısmı var. Bakın ödeme kısmı var. Ödeme kısmında, tamam mı? En alt aşağıda aynı sayfada tercihlerim sayfasında hemen ödeme yaptığı tarih aynı zamanda karşısına yeşil bir tane tik çıkıyor. Tamam mı? Bunu da özellikle buradan sizlere belirtmek istiyorum. Yani ödeme yaptıktan sonra mesela bazı adaylar işte A T M'den ödeme yapamamış, gitmiş şubeden yapmış. Tamam mı? İşte birinci A T M'ye gittin, ikinci A T M'ye gittin, olmadı, git şubeden yatır bu ücreti. Yatırabilirsin yani. Bundan yana da sıkıntı olmaz. Yine aynı şekilde ailede veya çevrenizde internet bankacılığı kullanan varsa, hani hocam ben şubeye gidemiyorum, dağdayım, kırsaldayım, oradayım, buradayım diyorsanız da Vakıfbank'ın mobil bankacılığı üzerinden de bu ücret yatırılabilir. Tamam mı değerli arkadaşlar? Ama buradaki önemli olan adayın T C kimlik numarasıyla işlem yapmanız gerekiyor. Ona dikkat edin. Zaten e, Instagram üzerinden de paylaştım. Hani mobil ekran nasıl e, olduğunu ödeme yapılırken e, ve yapıldıktan sonra hikayelerde story olarak atmıştım. Şimdi geçelim. E, kusura bakmayın. E, bu ücret yatırma olayı çünkü çok soruldu. Ondan dolayı e, burada paylaşmak durumunda kaldım videonun başında. Şimdi değerli arkadaşlar, astsubay ilanı e, geçen sene sekiz Kasım'da e, gelmişti. Zaten bu sene de süreç aynı şekilde ilerledi diye hatırlıyorum ben e, burada e, değerli arkadaşlar. Şimdi burada e, mülakatların bizler için değerli arkadaşlar e, ne zaman yapılacağı, çünkü çok e, sorulan sorular arasında aslında bunlar vardı. Burada e, hatı, e, siz de bildiğiniz üzere değerli arkadaşlar, bu seneki, yani geçen seneki mülakatlarda başvuru sonuçları değerli arkadaşlar yirmi bir Ocak e, tarihinde açıklanmış. E, buradan bir geri gelelim. Evet, buradayız. yirmi bir Ocak tarihinde burada e, açıklanmış. Mülakatlar ise değerli arkadaşlar yirmi dokuz Ocak'la on altı Şubat arasında yapılmış. Nerede? Ankara'da, Mamak'ta MEPS Eğitim e, ve Merkez Komutanlığı'nda yapılmış. Tamam mı değerli arkadaşlar? Zaten her sene aynı yerde yapılıyor. Bunu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Bu sene de benim tahminimdir bu. Tahmini olarak söylüyorum. Zaten on yedi Ocak'a kadar e, ücret yatırma sürecini koydularsa, hani bir hafta, bir hafta sonra açıklansa ocağın sonu gibi e, ya da en geç Şubat'ın başı gibi yine mülakat tarihleri belli olur, tamam mı? Ve Şubat ayı içerisinde de tahminim e, değerli arkadaşlar mülakatlar yapılır diye düşünüyorum. Bakın bu seneki alım için ha, onu da buradan şimdi peşin olarak söyleyeyim. E, ve çoğu aday da e, buradan değerli arkadaşlar e, bu konuda hazırlıklarını yapsınlar. Ve şunu da belirtmekte fayda var. Mülakatlarla ilgili de soru geliyor değerli arkadaşlar. İşte hocam parkur mu, ne oluyor mülakatlarda? Değerli arkadaşlar ilk aşama, tamam mı? Burada da aşama aşama zaten. Birinci aşama evrak kontrolü. Tamam, evrak kontrolü. Birinci aşamaya, bu aşamaya geçtikten sonra değerli arkadaşlar e, gittiğiniz e, ön sağlık etabı var. Ön sağlıkta ne oluyor? Boy kilo ölçümü var değerli arkadaşlar. Yani eskisi gibi çok detaylı değil. Sadece ön sağlıkta e, boy kilo ölçümü olay oluyor. Tamam mı? Boy kilo. Burada e, bunu da e, yaptıktan sonraki süreçte değerli arkadaşlar yüz sekiz sorudan oluşan bir e, değerlendirme testi var. Tamam mı? Değerlendirme testi. Bunu da yaptıktan sonra değerli arkadaşlar e, spor dediğimiz değerli arkadaşlar aşamaya geçiyoruz. Spor aşamasında da değerli arkadaşlar mekik var. Tamam mı? Mekik var. Ve ikinci olayda şınav var değerli arkadaşlar. Şınav.
iki dakika süreniz var. iki dakika içerisinde değerli arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam mekikten e, en az on puan almak için, yani elenmemek için yirmi dört tane çekmeniz gerekiyor. Şınavdan on bir tane çekmeniz gerekiyor. Üçüncü etap olan koşudan da değerli arkadaşlar, onu da yazalım. dört yüz metre bu arada koşu. Ha, bin beş yüz metre diye bazı sayfalarda söylemişler. Milletin burada aklı gitti. Yani e, koşu dört yüz metre. Tamam, onu baştan belirteyim. Ve bir yirmi sekizde e, süresi var. Erkekler için ha. Bu arada kadınlar için olan dereceleri hatırlayamadım. Kadın adaylarımızdan özür diliyorum. Genellikle en çok soru e, bize erkeklerden geldiği için kadın adaylar kusura bakmasın, burada kadınların dereceleri hatırlayamadım. Ama bu derecelerin altındadır, ondan eminim. Yanlış hatırlamıyorsam koşu bir elli bir olması lazım kadınlarda da. E, mekik ve şınav ama hatırlayamadım. Özür dilerim. E, onu ama başvuru videosunda açıkladım. Tamam mı? Oradan bakabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar burada e, ne dedik? Evet. Bu aşama bittikten sonra da bu aşamada elenmeyen adaylar değerli arkadaşlar hastaneye sevk alıyorlar. Tamam mı? Ankara içinde olan, ikamet eden adaylar üç iş günü içerisinde sevk evrakıyla birlikte hastaneye başvurmak zorundalar. Ankara dışında olan adaylar da değerler, yani Ankara dışında ikamet eden adaylar da beş iş günü içerisinde hastaneye, sevk edildiği hastaneye başvurmak zorundalar. Yoksa işlemleri iptal ediliyor. Bakın burası önemli. Ve bu sevk evrakını kaybetmeyene, kaybettikten sonra bu evrakı bir daha e, çıkarmıyorlar. Şimdi gelelim sözlü mülakat ne zaman yapılıyor? Şimdi değerli arkadaşlar e, burada özellikle sağlık kurulu raporunu alan adaylar ve tabii ki bu anlattığım aşamalarda başarılı olan adaylar sözlü mülakata girmek üzere değerli arkadaşlar ilan bekliyorlar. Aynı şekilde. Burada bakın bu geçen sene beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde ilan geldi astsubaylık için. Ve değerli arkadaşlar on üç Mayıs'ta, şuradan görüntüyü yukarı alayım da net olarak görünsün şurası. Heh, şu şekilde. beş Mayıs'ta ilan geldi. on üç Mayıs'tan otuz bir Mayıs tarihleri arasında değerli arkadaşlar sözlü mülakatlar icra edildi. Yani yapıldı. Nerede yapıldı? Yine Ankara'da, e, Mamak'ta M E B S e, Okul ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nda yapıldı değerli arkadaşlar. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Daha sonraki aşamada değerli arkadaşlar ki e, artık sona geldik burada. E, asil yedek listelerin açıklanması. Yani bu sözlü mülakatta kim geçti, kim kaldı, bunun sonuçlarının açıklanması. Bu sonuçlar da değerli arkadaşlar bakın geçen sene on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sonuçlar açıklanmış. yirmi dört Haziran'la yirmi dört Haziran yirmi sekiz Haziran arasında kayıt kabul için bu adayların e, gelmesi, yani hangi kuvvet artık hava mı, kara mı, deniz mi, hangi kuvvete kayıt kabul yapacaklarsa bu tarihlerde belirtilen e, değerli arkadaşlar komutanlıklara kayıt kabulü istenmiş. Birinci duyuruda kayıt kabul yapmayan adayların yerine de e, ikinci duyuru genellikle de geliyor. beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde ikinci çağrı yapılmış. E, yedek olan adaylar için, tamam mı? Bu, bu kayıt kabul yapmayan e, adayların yerinedir bu. E, ve sekiz on bir Temmuz arasında da ikinci kayıt kabul e, tarihi olarak ilan edilmiş değerli arkadaşlar. Astsubaylığın bakın ilanın geldiği tarihten kayıt kabul tarihine kadar değerli arkadaşlar detaylı bir şekilde kendi kanalımdan çektiğim videolardan burada yararlanarak değerli arkadaşlar kaynağı da belirteyim. Ee, burada süreci bu şekilde sizlere anlatmış bulunuyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Çok soru geldi. Ben de dedim hani bu şekilde bir çalışma yapayım. Hem sizlerin kafasındaki sorulara da cevap vermiş oluruz diye düşündüm değerli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Subaylıkla ilgili de değerli arkadaşlar bakın bu programın bir e, ay öncesini aynını, aynısını kesin kopyalan yapıştırın. Tamam, bir, bir buçuk ay anca oynuyor arada. Subaylık için hani soru soranlar mutlaka olacaktır. Hani hocam subaylıkta da çekin ya da aynı çalışma yani yapar, yapacak mısınız diye. E, gerek e, hani çok soru gelirse onda da yaparız SUTASAK'la ilgili. Ama e, kesin kopyalan yapıştırın dediğim gibi bir, bir buçuk ay öncesinde olmuştur. Mesela işte on dört Haziran'da bunların son, e, işte astsubaylığın sonuçlu, sonuçları açıklandıysa subaylığın da örnek veriyorum Mayıs'ta açıklanmıştır. on dört Mayıs'ta açıklanmıştır. Tamam mı? Yani, yani böyle olmuştur yani. Çok fazla geciktiğini ben sanmıyorum sürecin. Yani bir, bir buçuk ay öncesinde e, yapıldığını burada e, size söyleyebilirim. Yine zaten kanalımda videolar var. Subaylığın da videolar var. Hani işte kayıt kabulü, sözlü mülakat ne zaman yapıldı? Orada e, kanalımdan ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur diyorum. Yine kafanıza takılan soruları değerli arkadaşlar e, burada e, videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.